Abi bu. Söylemeye gerek yok.
Şefin Dora, şefin yeri.
Aynen öyle.
Ama çatalla yeseniz.
Abi bunun zevki elle çıkıyor. Çatalla işimiz yok. Abi kalitenin adresi, şefin yeri. Şöyle abi.
Kardeşim yapıyorum bu Bu sanatı yapıyor.
Ya.
Bakın arkadaşlar, şu güzelliğe bakabilirsiniz. Tarsus'ta tekten şefin yeri.
Bu sucuğu yapan adam buraya gelsin.
Buyur abi, gel dedin geldi.
Lan kardeş, böyle güzel sucuk mu olur ya? Bir daha bak, bir daha abi bu kadar güzel yapma.
Kilo aldı mı?
Aynen öyle abi ya. Her akşam buraya gelmek zorunda mıyız ya?
Lezzetin tek adresi Şefin Yeri.
Elinize kolunuza sağlık.